Merhaba arkadaşlar, Tetra Yayınları Konuşan Denemenin 29. ile beraberiz. Hemen başlayalım. Aktif bölge dışında bağlanma bölgesi bulunduran enzimlere allosterik enzim denir. Aktif bölge dışında inhibitör bağlanırsa substratın enzime bağlanması engellenir ve sonuç olarak ürün oluşamaz. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir diyor. A şıkkına bakıyorum. A şıkkında apoenzim kısmı protein yapılıdır. Arkadaşlar bileşik enzimlerde iki kısım vardır. Bir tanesi protein kısım, bir tanesi de yardımcı kısım. Arkadaşlar protein kısmı ben diğer ismi apoenzimdir. Yardımcı kısım ise mineral ya da vitamin olabilir. Arkadaşlar eğer ismi, yani eğer vitamin bağlanırsa bu kofaktör adını alır yardımcı kısım. Eğer vitamin bağlanırsa koenzim adını alır. Ama biz ikisini birlikte yine kofaktör diyoruz. Evet, devam ediyorum. Yani bu doğru. Koenzim ve apoenzim bileşik enzim oluşturur. Evet, şurada yazdım. Protein ve yardımcı kısım, yani kofaktör kısmı. Bu kofaktör mineral ya da vitamin olabilir. Bu arkadaşlar bileşik enzimi oluşturuyor. İnhibitör allosterik bölgeye bağlanırsa enzim substrat kompleksi oluşumu önlenir diyor. Bakıyorum arkadaşlar, inhibitörü gitmiş aktif bölge dışında bir yere bağlanmış ve bu enzimin aktif bölgesi bozulmuş. Aktif bölgesi bozunca substrat enzime bağlanamamış ve enzim substrat kompleksi oluşamamış. O yüzden bu da doğru. İnhibe olan enzimin aktif bölgesi değişmiştir diyor. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar bağlandı. Bağlandığı zaman ne oldu? Aktif bölgelerinde bir değişiklik oldu. Ve substrat bağlanamadı. Substrat bağlanamayınca da ürün oluşumu engellenmiş oldu. Bir enzimin çalışması için kesinlikle, evet biyolojide çekmemiz gereken bir kelime, kesinlikle tamamı, hepsi gibi kelimeler tehlikeli kelimelerdir. Bir enzimin çalışması kesinlikle koenzime ihtiyaç vardır diyor. Hayır arkadaşlar, ihtiyaç yoktur. Sadece proteinden oluşan enzimler de bulunur ve bunlar görev de yaparlar. Enzimler zaten ikiye ayrılır. Basit enzim, bileşik enzim diye. Basit enzim sadece proteinden oluşan enzimdir. Bileşik enzim de protein artı yardımcı kısımdan oluşan enzimdir. Cevabım Edirne olmuş oldu.
Ökaryotik bir canlının hücre çekirdeğini olaylarından hangileri gerçekleşir? Sen bir tane hücre çiziyorum, bir tane çekirdek çiziyorum. Arkadaşlar şurada olan olayları, yani merkezde olan olayları bize soruyor. Nükleik asit sentezleme. Nükleik asit neydi? DNA ve RNA. DNA ve RNA arkadaşlar burada sentezlenebilir. Benim zaten yönetici molekülüm ve yönetici molekülüme yardımcı molekül. Bunlar ve burada üretiliyor. Protein arkadaşlar nerede üretiliyor? Ribozomlarda üretiliyor. Peki ribozomlar nerelerde bulunur? Arkadaşlar ribozomlar sitoplazmada serbest bulunabilir. Sitoplazmada serbest bulunabilir. Başka endoplazmik retikulum üzerinde bulunabilir. Granüllü endoplazmik retikulum oluyor. Daha sonra çekirdek zarı üzerinde bulunabilir. Daha sonra arkadaşlar mitokondri içinde olabilir. Daha sonra arkadaşlar nerede olabilir? Kloroplast içinde olabilir. Yani çekirdeğin içinde olmuyor. Enzim üretimi demiş. Enzimler protein yapılı ve proteinler nerede üretiliyormuş? Ribozomlarda. O yüzden bu da olmadı. Cevabım yalnız A. 1 olmuş oldu. Bir biyoloji öğretmeni sınıflandırma konusunu anlattıktan sonra öğrencilerinin konuyu daha iyi anlayabilmesi için sınıfta doğru yanlış etkinliğinden oluşan bir çalışma yaprağı dağıtmıştır. Bu etkinliklerden tam puan almak isteyen bir öğrencinin sorulara vermiş olduğu cevaplar aşağıda verilenlerden hangisi gibi olmalıdır diyor bize. Hemen bakalım. İlk sınıflandırma Aristo tarafından yapılmıştır. Evet arkadaşlar, ilk sınıflandırma Aristo tarafından yapılmış. Bu yapay bir sınıflandırmadır ve hayvanları uçanlar, kaçanlar, işte koşanlar gibi, işte denizde yüzenler, havada uçanlar gibi arkadaşlar ayırmıştır. Ne gördüyse onu yorumlamış. İkinciye bakıyorum. Canlının biyolojik akrabalık derecesine göre yapılan sınıflandırma filogenetik doğal sınıflandırmadır diyor. Evet doğru arkadaşlar. Canlının içine bakan, daha böyle detaylı olarak inceleyen sınıflandırmaya ben filogenetik doğal sınıflandırma diyorum. Ve şu an kullandığım sınıflandırma da bu sınıflandırmadır. Yapay sınıflandırma, yani Aristo'nun yaptığı sınıflandırmayı şu an kullanmıyorum. Doğal sınıflandırmada canlının protein benzerliği önemsenmez demiş. Hayır arkadaşlar, önemsenir. Protein benzerliğine bakıyorum, akrabalık ilişkilerine bakıyorum, embriyonik gelişim süreçlerine bakıyorum. Yani daha da detaya indim bu filogenetik veya da doğal sınıflandırmada. O yüzden yanlış. Yapay sınıflandırma günümüzde kullanılmaz demiş. Evet arkadaşlar, Aristo'nun yaptığı yapay sınıflandırma şu an günümüzde kullanılmıyor. Doğru doğru yanlış doğru oldu cevabım. Cevabım Adana.
Aşağıda verilen üreme çeşitlerinden hangisinde kalıtsal varyasyon görülme ihtimali diğerlerinden daha azdır diye sormuş bize. Arkadaşlar kalıtsal varyasyon demek ne demek? Yani çeşitlilik. Çeşitlilik hangisinde daha azdır diyor. Partenogenez ile oluşan birey. Burada partenogenez eşeysiz üreme şekli ama partenogenezde yumurtalar oluşurken arkadaşlar yine mayoz geçiriyor. Mayoz geçirdiği için ufak da olsa bir çeşitlilik var diyeceğim burada. Çiçekli bitkilerde tohum oluşumu. Tohum zaten çeşitliliğin ana unsuru. Toprak solucanının kendi kendine döllenmesi. Döllenme arkadaşlar yumurta ve spermin bir araya gelmesi. Burada çeşitlilik oluşur. Planaria'nın ikiye bölünerek çoğalması. Evet, en basit bölünme şekli. Cevap muhtemelen Denizli. E-delta otundan sporların oluşması. Spor da arkadaşlar eşeysiz üreme ile olan bir olay. Ancak sporlar oluşurken mayoz sonucu sporlar oluşuyor. O yüzden bunda da çeşitlilik az da olsa var diyorum ama en böyle göze çarpan cevap Denizli. Beşinci soruyla devam ediyorum. Aşağıda verilen soy ağacında taralı olarak verilen bireyler belli bir özellik bakımından aynı fenotipe sahiptir diyor. Buna göre taralı bireylerde görülen özellik ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen 3 numaralı ifadeye bakıyorum. Y kromozomu ile aktarılır diyor. Y kromozomu ile aktarılırsa arkadaşlar sadece erkeklerde görülmesi gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi iki tane de kimde var? Kadında var bu hastalık. O yüzden arkadaşlar ben 3 numaralı seçeneği elemek istiyorum hemen. 3 olanları eledim. Hemen 1'e bakıyorum. Otozomal kromozomları çekinik taşınır. Otozom diyorsa otozom vücut hücreleri arkadaşlar. Vücut hücrelerinden bahsederken ben harf kullanıyorum. Ama üreme hücrelerinden bahsederken XX ya da XY kullanacağım. Yani gonozom derse bana ya da ne derse X kromozomda çekinik taşınıyor derse. Şimdi buna göre hemen bir numara seçeneği deniyorum. Otozomonlarda çekinik taşıması. Küçük a küçük a'yı verdim taralı olanlara. Bakıyorum ki bir sıkıntı olacak mı? Diğerlerine büyük A boşluk dedim. Büyük A boşluklarımı da yapıştırdım. Bakıyorum. Şu küçük A'sını birini buraya birini buraya verdi. Bu küçük A'sının bir tanesini anneden aldıysa bir tanesini kimden alacak? Babadan alacak. Şunlara baktım. Evet, şurası büyük A küçük olması lazım. Bir tanesi şuraya gitti. Büyük A'ları bunlar annesinden aldıysa babasından da yanındakileri alacak. Arkadaşlar otozomal çekinik bu soy ağacı için uygundur. Hemen gonozoma bakıyorum.
Şimdi x üzeri küçük r, x üzeri küçük r dedim. Bak hemen arkadaşlar bakıyorum. Eğer bir soy ağacında anne hasta ise çocuk kesinlikle hasta olmak zorunda. Çünkü babası X büyük R Y desem erkeklik kromozomunu kimden alacak? Babadan alacak. O zaman X kromozomunu bu kimden alacak? Anneden alacak. Ama annede iki tane X olduğu için burası X üzeri küçük R olması lazım ve buranın taralı olması lazım. O yüzden arkadaşlar 2 de olmadı. 3 de olmamıştı. Cevabım Adana olmuş oldu. Bir besin piramidini oluşturan 1, 2, 3, 4 canlı türlerinin özellikleri aşağıda verilmiştir diyor bize. Buna göre 1, 2, 3, 4 canlıların oluşturduğu besin piramidi aşağıda verilenlerden hangisidir diyor. Hemen arkadaşlar şöyle bir piramit çiziyorum az şuradaki gibi. 1, 2, 3'e böldüm ve yanında da bir tane var. Buna göre yerleştireceğim. Bir canlısı atmosferdeki oksijene katkı sağlamaktadır. Atmosferdeki oksijene katkı sağlıyorsa arkadaşlar demek ki bu oksijeni üretiyor. Yani üretici canlı. Bir en aşağıda olacak. İki canlısı 3. trofik düzeydedir. 3. trofik düzeysi arkadaşlar şurası 1. trofik düzey, şurası 2. trofik düzey, şurası 3. trofik düzey. O zaman 2'yi ben buraya yazdım. 3 canlısı saprofit olarak görev yapmaktadır. Saprofit diyorsa her basamak ile bağlantılı olacak. Yani çürükçül beslenmiş 3 burada. 4 canlısında sindirim kanalında selüloz sindiren bakteriler bulunmaktadır. Demek ki bir otçul canlıymış. 4, 4 dedim. Şurayı sileyim. Evet, buna göre 1, 4, 2 oldu. 1, 4, 2 var mı? Evet var. Adana oldu cevabı. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derslerinizde, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.